Herkes <laughs> Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün Süleyman benden önce davrandı gördüğünüz gibi. Ee, biz <laughs> nereye gidiyoruz arkadaşlar? Biz şimdi önce e, Lidl'e gideceğiz. Çünkü bugün Yiğit'in anaokulunda şey var arkadaşlar. Hmm, nedir? Dur ben alayım.
Kahvaltı.
Heh. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Ee, onun için ben de e, broçun götüreceğim. Yani ben ekmek götüreceğim arkadaşlar. Ben hani bana o düştü. Ben onu götüreceğim. Bir de tabii ki çocukların bayram hediye hani e, şekerleri falan götüreceğiz arkadaşlar. Tabii bu arada boş şişelerimizi de aldık. Evde bayağı birikmiş. Süleyman'a dedik su da alalım gitmişken. Ee, onları halledeceğiz. Yiğit ne yapıyor? Yiğit. Evet, Yiğit şu an bir şeyler yiyor arkadaşlar. Acıkmış. Az o bir şeyler yiyor. Ee, o yüzden bir gün anaokulunda kahvaltımız var. Ama tabii ki Yiğit'le ben, Süleyman evde olacak. O <laughs> evde artık kendine bir şeyler hazırlar yer ya da buradan bir şeyler alır hazır hani. Ekmek tür gibi bir şeyler. Ee, sonra da Yiğit'in e, konuşma terapisi var arkadaşlar Kindergarten'dan. Sonra oraya gideceğiz. Bir gün çarşıya da gideceğiz arkadaşlar. Biraz gezelim dedik bir gün. İnşallah size onları da çekeceğim. Ee, yani böyle işte arkadaşlar, ne yapalım değil mi? Ee, hava nasıl derseniz hava bir gün yağmurlu biraz. Ee, inşallah sonraya güzel olacak diyorlar ya ama bakalım. Ee, o yüzden arkadaşlar birazdan gene görüşürüz. Çünkü Süleyman da şu an araba kullanıyor gördüğünüz gibi. Değil mi? Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ne yapacağız arkadaşlar? Daha e, Yiğit yataktan kaldırdı babasını doğrusu. Beni götür diye. Şimdi biz gidelim, ekmeğimizi alalım. Yiğit'le anaokuluna gidelim değil mi arkadaşlar? Ondan sonra gene görüşelim birazdan.
Dann Sarah kommt gleich, Leila ist schon da. Iman habe ich doch gesehen, ja, die ist doch da. Was war gestern? Iman war gestern nicht da, ne?
Evet arkadaşlar, biz şimdi nereye geldik? Çarşıya geldik. Yiğit'in terapisinden çıktık. Göstereyim. Kameram kapalıymış. Bir dakika. Şöyle çarşıya geldik. Yiğit de burada. Şöyle bir gezelim dedik bir gün. Bakın bakalım dedik ne varmış. D M girişi o tarafta mıymış? Hadi beraber D M'e girelim mi? Evet arkadaşlar, burada da böyle bir yemekler var ama bunlar proteinli oluyor. Hani spor yapanlar için genellikle. Şu şekil. Ne? Ne istiyormuş Yiğit? Şöyle size kısa bir çekeyim arkadaşlar. Çünkü biz çocuk bölümüne gideceğiz. Bir de bize eve şey de lazım. Hmm. Ama keşke sepet alaydık. Sepet almadık. Evet arkadaşlar, şöyle şundan alacağız. Çünkü Yiğit banyo ederken hep içine sabun dolduruyor biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden ucuzlarını alıyorum şöyle elli beş centlikleri. Çünkü e, Yiğit sadece banyoya ne dolduruyor? Evet değil mi? Sadece duş <laughs> yani şampuan dolduruyor köpük olsun diye arkadaşlar. O da e, o yüzden ona ucuz şampuanlar alıyoruz. Şöyle ben bir bakayım.
Evet arkadaşlar, bir de Yiğit'e alacağım? Şampuan alacağım ama şampuanı nerede? Biz, ben her zaman Penat'ı kullanıyorum. Yiğit çünkü bunu kullanıyor. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yiğit'in sevdiği şeylere çünkü. Hmm. Bir de Yiğit şunları seviyor. İki tane şöyle alayım. Bunları suda atıyor banyoda. Fuşur fuşur yaptığı için çok seviyor arkadaşlar. Ne yapacaksın işte, böyle şeyleri seviyor. Bakalım bu neymiş. Hani bunlar e, banyo tuzları oluyor deniyor galiba. O yüzden Yiğit seviyor. Böyle değişik değişik bir alayım. Evet, şimdi çocuk bölümündeyiz arkadaşlar. Yiğit. Ne aldık? Yiğit şunları çok seviyor arkadaşlar. Bunlar e, pizzalı, yani domatesli. Şöyle bir elli beşe. Bir de şöyle kuru çilek aldık. Onu çok seviyor. Bunu istemiyormuş. Tamam, bir de bundan aldık arkadaşlar. Bir de bundan. Bunlar kuru meyveler çünkü seviyor. Şöyle şimdi kasaya doğru bir gidelim. Sakız alacak mı?
Bundan bir tane.
Şunlar limonlu. Şu siyah şeyli.
Bir tane bundan alalım.
He. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, biz şimdi çarşıda böyle geziyoruz. Size de şöyle çekeyim dedim. Biraz çarşımızı şu şekil. O gün fazla çekememiştik. Evet, Yiğit de ne yapıyor? Aldığı meyveleri yiyor arkadaşlar. Burada da şarkı çaldığı için biraz sesli olabilir. Ha, çarşımız böyle işte arkadaşlar. Fazla bir şey yok ama olsun. Değil mi oğlucum? Şöyle de Em'den aldıklarımızı sonra size evde göstereceğim arkadaşlar. Ama şöyle Bremen'i şöyle size bir gösterelim değil mi? Birazcık çarşımızı şöyle göstereyim size. Hı. Burada pomesçi var arkadaşlar. Bu çok bir meşhur pomesçi. Sadece patates yani e, pomes satıyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey satmıyor. Sadece pomes ama pomes çeşitleri. Burası kilise aslında. Biz o gün biliyorsunuz ki giremedik misafirler gelince. Ee, annemgil gelmiş, babamlar gelmiş hatırlıyorsanız. Marialar buradayken. Şurası aslında kilise. Çok güzel. Yani uzaktan böyle duruyor. Yani size şöyle göstereyim. Bakın buraya biz girmiştik hatırlıyorsanız. Yiğit bir şeyler almıştı. Burada kitapçı arkadaşlar. Yiğit genellikle kitaplarını burada seçer. Şöyle. Hı? Yiğit. Ne yapıyorsun Yiğit? Yiğit bakıyor arkadaşlar. Yiğit şu an bir şeyler yiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bunlar S M G fiyatlarını size göstereyim bakın.
Hı.
Fiyatları bunlar oluyor. Şöyle çok pahalı vallahi bunlar. Bu marka çünkü pahalı arkadaşlar. Şu ki hani vitrindekilerini size göstereyim dedim. Bakın şu vitrindekiler. Şöyle. Değil mi oğlum? Evet. Ha? Burası da erkek kıyafetleriymiş vitrinlerdekiler bak. Yiğit. Yiğit. <laughs> Allah arkadaşlar bugün çok şanslısınız. Hep Bremen'de müzik çalanlar var. Çok şanslısınız bugün. <laughs> Şöyle gene Bremen'in çarşısına geldik arkadaşlar. O gün yarım kalmıştı biliyorsunuz.
Köpek köpek.
Şöyle size göstereyim.
Gel benimle.
Yani Bremen çarşısı zaten şey arkadaşlar. Ne mi oğlum?
Oraya gidiyoruz. Yok istemiyorum.
Ha, istemiyormuş. Bugün sizi bol bol buraları gösterelim böyle arkadaşlar. Şöyle. Çünkü hava güzel, havanın tadını çıkartalım. Şimdi bize birer tane dondurma alacağız. Ice alacağız. Şunu şuraya koyayım da. Bize ice alacağız. Şimdi Ice'ye bir gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Değil mi Süleyman? Dondurmacıya götürüyor Süleyman bizi. Hadi dedi size bir dondurma ısmarlayayım dedi. <laughs> Değil mi Yiğit? Aa, şöyle bir dondurma ısmarlayayım dedi. Ben de dedim ki hadi biz dondurma yiyelim. Dedik arkadaşlar, bu da Bremen'in böyle bir e, şeyi, heykel gibi koymuşlar buraya. Bir adam, bir de böyle kurt, e, bir de maalesef ki domuzlar var. Hiç sevmiyorum şu domuzları. Kesinlikle iyi de <laughs> elletmiyorum. <coughs> Böyle bir oynasın dedik. Şurası böyle arkadaşlar, şöyle. Zaten tüm burası çarşı arkadaşlar. Hani e, şurası da böyle çarşı sokağı. Değil mi?
Köpek sıkacak mı?
Evet.
Gel ice alalım. Ice. Gel. Hangisi? Kuşlara bakacağım ya, kuşlara kuşlara gidelim gel.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yavaş yavaş evet e, eve dönüş yapacağız ama nasıl yapacağız? Önce ben birkaç bir şeyler almam lazım. Alışveriş yapacağım. Tabii ki size aldığım şeyleri sonra fiyatlarını hepsini göstereceğim arkadaşlar.
Kuşlara.
Değil mi?
Kuşlara gel.
Evet. Gidecek miymiş kuşlara? E, Yiğit önce kuşlara gidecekmiş. Karar geri değişti. Bir birkaç bir şey alacağım eve. Sonra evde gene görüşürüz arkadaşlar inşallah. Değil mi Yiğit? Hadi hoşça kal yap Yiğit. Çiz yap. Yapmıyormuş. <laughs>
Hepsi ağaçta.
Gene bu köşede çalıyor.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Ben hemen yemek bir şeyler hazırlayacağım. Süleyman aslında dışarıda yiyelim dedi arkadaşlar ama ben istemedim. Çünkü ben böyle fazla dışarıda yiyen bir insan değilim. Ee, nasıl söyleyeyim? Fazla sevmiyorum. O dedi hani döner yiyelim, pommes yiyelim. Ya da canın ne istiyorsa dedi hani grill falan yiyelim dedi ama ben istemedim. Dedim hiç gerek yok. Evde dedim benim kendi yaptığım yemekler her zaman <laughs> daha güzeldir arkadaşlar. Hatta şey çıkarttım. Buzlukta donmuş içli köftelerim vardı. Hemen onları çıkarttım. Dedim ki onları yaparım. İçli köfte yaparım. E, dolmam vardı, onu yaparım. Su böreğim vardı arkadaşlar. E, o yüzden dedim hani evde yemekler varken dedim e, gerek yok hani dedim. Ben istemiyorum dedim. O yüzden hani dondurma falan yedik arkadaşlar. Ve size bir şey göstermek istiyordum. Bir gün bana eşim Süleyman ne aldı bakın. Çok güzel değil mi? <laughs> E, bana böyle e, bunlar Türkçesi ne oluyor bilmiyorum ama e, Almancası arkadaşlar Tulpen. E, şöyle söyleyeyim size. Lale mi oluyor? Lale değil galiba bence. Bunlar ne oluyorsa arkadaşlar belki ismini biliyorsunuzdur. Şu şekil. Bakın çok güzel değil mi? Ee, çok beğendim. Daha açmamış tabii ki. Ee, nasıl söyleyeyim? Daha açmamış. O yüzden böyle bir vazoya koydum şimdilik hemen. Bir gün bana bir sürpriz yapmış. Dedim çok sevindim gerçekten de. Şuna bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar yani. O kadar beğendim ki. Ee, <laughs> bir de biraz ufak tefek bir şeyler almıştık. Ee, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, yarın çünkü misafirim var. Sabah kahvaltıya Oma gelecek kızıyla. Kahvaltıya misafirim var. O yüzden şimdi biraz evimi toparlamak. Evim toplu ama hani şöyle üzerinden biraz temizlemek istiyorum. Çünkü misafirim olarak gelecek arkadaşlar. Ee, gerçi misafirim de değil, ev halkı zaten. Onun için hani böyle ev halimle çıkıyorum karşısına zaten arkadaşlar. Ee, kahvaltıya gelecek kızıyla. Dedim ki bir kahvaltıya gelin. Bir türlü nasip olmadı çünkü. Bir türlü denk gelmedi. O yüzden kahvaltıya gelecekler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun. Bizi de likelayın arkadaşlar. Bizi de beğenin.